Kaç tane vardır baba burada?
Burada yedi, yedi tane var rahat oğlum.
Kaç tane vardır?
yedi sekiz tane vardır.
<laughs> Evet arkadaşlar.
Hem de büyükler ha.
Buradan iniyor.
Çok ufak da değiller ha.
Bizim meraya iniyor. altı yedi tane domuz. Sürü.
Amasya'dan, Taşova'dan, Erbaa'dan ve neydi bura?
Belda.
Beldağ'dan. Erbaa nereden çıktı ya?
Belda.
Beldağ'dan merhaba. Gelsene gidiyor Allah Allah. Şimdi e, ekip ikiye bölündü.
Alacağız bak.
Bir grup aşağıdan arka taraftan sürüyor. Biz de bahçenin birinden bir elma çaldık kimse görmesin. Geldik şimdi Beldağ'dan o süreçlerin önünü keseceğiz. Bekir Emmim de Beldağ'dan bize şimdi yolu gösterecek. Bekir Emmim, bugünkü avda bize ne diyorsun, buyur.
Bugünkü avda inşallah tatlı geçer.
İnşallah birkaç tane de vurursak bir vuruş çekek eğer ya.
Vururuk, vururuk, vururmaya vururuk da kazasız belasız olsun derim.
Şeker mi? Amin inşallah.
İş orada zaten.
Heh.
Aydınlar nerede? Onlar oradan mı geliyor?
Onlar öbür taraftan sürek yapacaklar.
Şey İbrahim mi?
İbrahim emmi öbür taraftan birini alıp geliyor arkadan.
Ha tamam. Onu beklemem lazım.
Bütün emmilerime teşekkür ederim. İnşallah güzel bir av olur. Osman emmi inşallah gelmez bugünkü ava.
İnşallah.
O gelince ben bir şey göremiyorum.
Kameraman o zaten.
Aa başını yesin.
Hadi görüş.
Şimdi fuarda Musa abimiz bize bir çanta şapka vermişti. Ee, biz de onları ekipteki arkadaşlarımıza dağıtacağız. Martin Arms. Musa abiye teşekkür ederiz. Emmi buyur. Emmi buyur.
Şefma oldu ya bu ya.
Ya şeffaf.
Yazdık yazdık. Dursun abi.
He? Bu Martin Arms fuarda verdiydi. Ben bunu unutmuşum. Dün elime geçti.
Aha güzel oluyor lan.
Ne bu daha büyük ya. Bekir kahvede miydi?
Çok yakıştı yalnız ha.
Ne zaman verdin?
Niye kışlık dağıtmıyorsun?
Yok, vermediyse bu çekip
Bu ne lan? Bu lan adam kandıracağım bizi.
Şey yok muydu lan bunun bana bir şey?
Bu ne lan?
Amerikan hindilere dön.
Bekir abi yakıştı şimdi bak. Abdullah yok valla, ben kendime bile almadım. Bu da sevgili kameramanımızın. Buyur kardeşim, biz kendimize bile almadık.
Çok teşekkür ederim.
E, fuarda Martin Arms'a denk gelmiş. Dedik bize böyle böyle yardımcı olmuşsun. Dedi ki ya elimde kalan son şapkayı size vereyim. Olanı vermişti. Musa abiye teşekkür ederiz. Evet, şimdi domuzumuz karşı yamaçtan geldi. Şuraya alabilir miyiz? Hemen şuradan on beş metre yanımızdan çıkarken alalım burayı. Şuradan çıkarken attık. Domuz iki ateşte yıkıldı şu üst tarafa. Ee, güzel bir dişi. İki atışta düşürdük. İnşallah şimdi yeni domuzlar gelecek. Onları bekliyoruz.
Evet. Yaralı hayvan. Kıstı şurada. Son noktayı koyacağız. Bir tane gitti. on beş yirmi sürüden bir tane gitti. Hep gerisini düşürdük. Yaklaşık on beş yirmi tane vuruldu herhalde.
Evet. İki tane vurduk. Şu anda teklama kaçamadı vurdum. İyi domuz. Bugünkü nasibimiz iyi bir kır teklama. Dişleri de iyi. Maşallah. Traktörün üstünden. Ay ayaklara bak ya. Acayip bir şey ya. Tamam, senin işin tamam usta.
Enişte işaret ediyorum, bakıyor sağa sola.
Ya ya.
Yo yo.
Aferin.
Bir, bir tane boşu var bak.
Aferin.
Dördünü de doldurdum. İşe baksana ya.
İyi domuz.
Dayıcığım ne yaptın? Orada mısın hala?
Sen neymişsin böyle sen? Sen neymişsin böyle sen? Yattığı yerde yarım metre. Ha.
Paşa burada, paşa, paşa.
Ha. Vay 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 vay. Aferin. Aferin sana paşa.
Paşa burada, paşa.
Çok güzel. Çok güzel Ekrem abi.
Aktaş Taktor. seksen metre. Buradan ta aşağıdaki yeşil ağacın oradan attım. Şimdi sessizce bekleyeceğiz şimdi. Şimdi orada attık. Bakın yivlinin farkı. Böyle girince patlatmış da buralara fışkırtmış kanları böyle. Buradan domuz burada. Burada ikinci atış yapınca şuradan böyle çıkmış, beş metre yukarıda kalmış. Şimdi bugünkü avımızı Martin Arms'la yaptık. Bu bir atış tam aha şuradan. Yaklaşalım buraya. Bu buradan gitti. İki tane vurdum. Birisi de şu yukarıda dereye düştü. Şimdi onu da gidip çekeceğim. Tek atış ikisine de bakalım nasıl olacak. Devamını göreceğiz. Bu avın güzel yanlarından biri de aha böyle. Bak bu adam çok zeki bir şey yapmış. Ağlı çağışın ortasına yapmış. Yani her iki üç tarafından da e, hayvanları geçiyor. Adam tam o merkeze yapmış. Bir sorun olduğunda her iki taraftan da hayvanların üç taraftan da görebilecek pozisyonda yapmış. Buradan giriyor hayvan. Bunu aldım mı arkadan şuraya geliyor. Buradan o yana dolanıyor ama kim bilir ne hayatlar yaşandı, geldi geçti burada. Hepimiz şehirli olduk, çıktık artık. Evet Enes Bey, misafir olarak geldiniz, misafir sanatçı. Nasıl durum?
Tüm avcı dostlara selam olsun buradan. Ee, bizi çok iyi ağırladınız abi. Bu domuz avı için size teşekkür ediyorum. Çok keyifli bir avdı. Tüm arkadaşlara selam olsun.
Arkadaşlara selam olsun da hiç yani o kadar sürünün içinde inek gibileri varken adam buna kurşun atmıyor, utanıyor ya.
Abi uzakta olduğu için e, direkt hedefe atış yaptık.
Fark edemedik.
Şansımıza küçük denk geldi. Bir dahaki sefer daha iyi avlarda buluşmak dileğiyle.
Senden bir dahaki sefere komüş öküzü gibi bekliyorum bak.
Tamam abi.
Yoksa bir daha gelme. Tamam mı? Hadi bakalım. Evet şimdi e, biraz önce üçüncü bağlağa geçtik. Üçüncü bağlakta da her bağlakta ayrı tüfekle avlanıyoruz. Alkan Arms'ta avlandık. Bir tane böyle bir minik yavrucuk. Bir tane de büyük vurduk. Bu da böyle, bundan da av olmaz demeyin. Bundan da av oluyor arkadaşlar. Bu da kendince bir tam domuz tüfeği. Evet başkan yine dayanamadı. Ekibi yalnız bırakmadı.
Silah sesi duydum.
Süt sürerken tarladan
Aha ya çütü mütü bıraktım ya. Rezilliğe bak ya.
İlezilliği görüyor musunuz değil mi?
Selamünaleyküm cümleten arkadaşlar. Hemen yapıştır, yapıştır, yapıştır.
Aleykümselam.
Şu ne sürü çıktı lan. Vallahi nereden?
La böyle bir sürü hiç görmedik ya.
Aha. Abi biz ancak kurcalanan yerlere giriyoruz.
Ama ben sana dün akşam dedim, bu da hiç kurcalanmayın.
Kurcalanmayan
Tamam.
Tamam.
Amasya'dan Taşova'dan merhabalar. Bugün Taşova'nın Tekke köyünde Aydın Bey'in daveti üzerine geldik. Mustafa abim, Aydın Bey bizi davet ettiler. Güzel bir av yaptık. Ee, şu anda e, ilk iki postada üç tane domuz vuruldu. beş tane yukarıda var. Onlar ormanın içinde. Toplam kaç oldu Hüseyin abi?
sekiz abi.
sekiz adet domuz oldu. Yalnız onlara şimdi girip alamıyoruz. Onları çıkardıkları zaman çekeceğiz inşallah. Evet Aydın Başkan, buyur, ne diyorsun?
Abi güzel bir av oldu. Arkadaşların emeğine sağlık. Fenomen Hüseyin abi yaptı yapacağını yine.
Bugün Fenomen Hüseyin abi bize sürekçilik yaptı her zamanki gibi.
Abi paşayı söyleyin, beni söylemeyin.
Hüseyin abinin iti var paşa. Pardon, it demek ayıp oldu.
Bende bir şey yok, paşaya bakın diyor. Köpek.
Köpeği, kopoyu var paşa. Paşa'ya bugün elli bin lira teklif ettiler. Hüseyin abim satmadı. Ee, paşa bize bugün bayağı güzel bir av yaptırdı. Mustafa abi.
Güzel av oldu arkadaşlar. Hüseyin abinin tabii köpeğini es geçmemek lazım. Emeği büyük. Bütün arkadaşların emeğine saygı duymak lazım. İnşallah daha güzel avlarda görüşmek üzere.
Amasya'dan saygılar, sevgiler. Buradaki bütün arkadaşlarımızın Hüseyin abim sürekçiydi. Allah razı olsun. Bizi hiç yormadı. Yine muhtar sürekçiydi, bizi yormadı. İbrahim dayı bugün motorunla aşağı yukarı traktörle gidiyorum geliyorum diye sürüyü parça parça etti. Ona ceza keseceğiz. Onun cezasını Hüseyin abim verecek. Ee, herkese saygılar, sevgiler. Herkesin emeğine sağlık. E, evet, vurup da bulamadıklarımızdan bir tanesini daha avcıların piri benim fenomen Hüseyin emmim gitti, dedi ki ben dalağını dağlarım, orayı yırtarım. üç dört taneden bir tanesini bulmuş, diğerleri kan var mıydı orada gençler?
Omzuna aldı da
O, o hayvanlar da bir yere düşer. Orada vardır daha, belki siz göremediğiniz olmuş olabilir.
Hüseyin emmin omzuna almış gelmiş domuzu.
Ne yapmış Aydın Bey başkanım?
Hüseyin emmin senin için gitti bu domuzu omzuna aldı derede çıkarttı.
Ya bu Hüseyin emmimi ben gidip çekmez miyim? Ben bu Hüseyin emmimi çekmez miyim? Kaç parmak çağır oradan sen. Evet Fenomen Bey buyurun.
Abi gördün işte domuzu.
O daha orada vardır bak, ben sana söyleyeyim. İyi bakmakla.
Her taraf kan.
Kan her taraf.
Her taraf kan.
Çok vurduk ya, çok.
Senin, senin mermileri de buldum. Bak attığın yerdeki mermileri de buldum.
Aha. O da sana hediyem olsun.
Tamam.
Amca.
Sürekçileri de çek şöyle.
Kaç tane attın amca? Dur amca dur, gitme ha. Ah şöyle dönün ha. Güneşe ha. Dön amca, dön bana doğru. Bu gençler bizim sürekçilerimiz. Ee, amca da onların dedesi. Nerede Şadi Muhtar? Muhtar gel ya, geç babanın yanına. Bu amcamız kaç tane attın amca domuza?
Sekiz tane.
Vuramadın mı? Üç, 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 iki mi attın? He, iyi amca sen vallahi ya olmadı ya. Ben senden bir bunu sen mi vurdun küçüğü yoksa?
Yok.
Aha, hiç mi vuramadın? O zaman sen benim yanımda duruyorsun. Bu sefer sen vuracaksın, ben de kameraya çekeceğim. Tamam mı amca? Olur mu?
Ha, buluruz buluruz Allah'ın izniyle. Gençler elinize emeğinize sağlık. Sağ olun var olun. Başkana da teşekkür ediyoruz. Hüseyin emmi. Ya bu avcılığın piri sana nereden bulaştı bu ya? Gel ben karşıma gel.
Abi, babamın yanına şu kadar bebekken gidiyordum.
He. He. He.
Çok domuz böyle yanına kadar vardım.
Hadi.
He.
Kalkmıyorlar benden bu çocuk diye. Tüfek yok, bir şey yok. Nacak dahi yok elinde.
He.
Ondan sonra baba bak buradalar kaldırıyorum diyordum. Kaldırıyordum. Babam rahmetli atardı. Vuramazdı rahmetli. Hiç vuramazdı.
<laughs> Sana oradan mı bulaştı bu hastalık?
Oradan bulaştı.
Vallahi eline sağlık. Evet. Misafirlerimiz Mustafa abim, kardeşim. Dursun abi.
Buyur abi.
Beş senedir senin ava gidiyorum. İlk defa bugün fişek attığımı gördüm.
Görmeye doydum, görmeye, vurmaya bırak.
Ama vuramadım. Bak hiç vurdum falan deme.
Ya vurmadım, ne sen vurdun bunların hepsini de.
Yok canım, o yok.
Göz banyosu
Estağfurullah. <laughs> Estağfurullah yok. Ama güzel attık şaka bir tarafa. Güzeldi güzel. Eğlendik yani değil mi?
Evet abi.
Kardeşim de bugün misafir, misafir olarak bir
Teşekkür ederim Zihni abi özellikle.
Allah razı olsun.
Zihni abi.
Vurdu. Ha, her zaman sen mi vuracaksın? He? He, oldu oldu gel.
Bugün de size kovaladım.
Aynen. Evet başkan. Bugün sen yoksun.
Herkesin eline emeğine sağlık. Çok güzel bir av olmuş. Tarladan silah sesini duydum.
Oldu de oldu.
Yani çütü bile, çifti bile bıraktım geldim.
Yok. Bizim başkan yalan konuşmaz. Neyse o.
Abi traktör.
Şu anda kaç domuz oldu? Dokuz. Hüseyin emmi. Dokuzuncu domuzu bulduk mu?
Tamam.
Evet abi.
Tamam dokuz oldu.
Mesut'a da söyle. Mesut da duysun.
Abi ben silah sesini duyuyorum. Köpekleri
Tamam.
Bir dakika bir dakika. Sen niye?
Ama senin zorba sürüye gitmiyor.
Abi, abi bu adam buradan domuzları saydı tamam mı?
Tamam.
Başkan.
Doluya boşa gittiğini biliyor. Tok, dikil.
Ben ya ben.
Başkan. Niye sen bu Hüseyin amcamın benim fenomenin vurduğu domuzları kabul etmiyorsun bana söyle bak.
Abi.
Niye? Derdin ne senin bu adamına? Kendin vuramayınca kıskanıyor mu? İtiraf et.
Amacım vurmak değil.
He pardon. Peki mesaj alındı. Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz. Emeğinize sağlık.
Affedersin ne şeyin vardı burada? Niye indin?
Adamlar üç tane adamı getirdik bıraktık oraya aynı şey yapmış gibi azıtmış gibi.
Sen arabayla bir oraya bir oraya koştu almış Dursun emmiyi. Koşturuyor vallahi bir o tarafa bir bu tarafa.
Yalnız İbrahim dayı sana bir şeyler söyledi haberin olsun.
Kim?
İbrahim dayı.
Ama Dursun abiye de sürüyü kırdımış.
He. Ama Dursun abi var ya nokta atıcı. Drang. Drang.
Yanında mıydı orada?
Beraberdik Dursun emmiyle.
Dursun abinin zaten abi armadaki mermiler artık paslanmaya yüz tuttu. Paslandıydı.
<laughs> Ya.
Atmıyor.
Bir Erbaa'da gördüm böyle sürüyü bir de burada gördüm şimdi. Beraber gittiydik ya.
Allah'lar.
He. Dursun abi pasları atacağım bari. Abi bir göreceğim. Bur burada aynıydı. Ondan sonrasını sayamadım zaten.
Şey Aydın.
Hadi ne yapıyorsan.
Tamam hadi.
Hadi hadi saat saat iki hadi. Hadi.
Hadi arkadaşlar mola bitti. Şimdi ne yap?
Ne diyorsun böyle olur? Bizi avda olunca tüfek sesini duymuş, tarladaki çütü bırakmış gelmiş. Eline sağlık başkan, görüşürük.
Can çekişmesin diye fıstıklığa girip işini bitirdik hayvanın. Ne yapmış yakından ya. Kafasına gelince küçücük ama ölmüyor hayvan işte.
Evet Savaş abi o kadar yolu getirdi benim domuzu çekelim diye. Şuradan atmış. Domuzun yatağına burası. Domuz buradan çıkmış böyle. Acayip böyle kan atarak gelmiş. Buradan böyle gelmiş. Burada da finish olmuş. Evet Savaş abi tebrikler. ikide iki bugün.
Bugünkü avımızın üçüncü bağlağında böyle güzel karlı, biraz üşütücü, soğuk, dondurucu ama yine de zevkli ya. Bu ayrı bir olay, bu avcılık işi ayrı bir sevgi, ayrı bir ne bileyim yani farklı bir duygu. Ama burada kırımın iti gibi titremek bile bir farklı, bir başka. Bakalım bugün ona on bir, on on bir domuz oldu. Eğer birkaç tane daha vursak akşam olmadan şöyle iyi bir tekleme, bak şunun ayak izine bak, ayak izine. Bu tekleme buradan aşağı inmiş. Bakalım denk getirirsek bir iki tane daha vursak çiftçilerimize destek. Şimdi yaklaşık seksen metreden tek atışta Aktaş taktorla domuzu yıktım. Çırpınıyor. Ben gidiyorum, yaklaşıyorum. Evet. Aktaş taktor. seksen metreden vurdum onu. Güzel bir tekleme. Yıkıldı. Çok yaklaşmayayım, saldırmasın.
Bekliyor burada hızlı geliyorsa.
Evet. Evet. Tam yüz on üç adım.
Haydi canım.
Kameraman arkadaşlar gördü, gittik, adımladık, saydık. Ee, Taha kardeşimin el doldurması, doldurmasıydı. Pompalı Aktaş taktör. Ee, tek atış iyi bir nişan aldık. İyi bir atış oldu. Tek atışta tam kalp bölgesinden almış. Bu domuzu böyle vurmuş olduk.
Evet, gayet de güzel oldu. Tüfeğimiz de görevini yapmış oldu. Bütün avcı dostlarımın, emek verenlerin, Aydın Başkan'ın, Şamil kardeşimin eline emeğine sağlık. Hüseyin emmimin fenomen yine yaptı yapacağını ahıra bağladım gelin demişti. Eline sağlık. Evet, domuz yolun ortasında bak. Şurada yatıyor domuz. Şu anda dört nokta bir x. Tam yüz on üç adım. Bak geldim, boş kovanım burada. Atış yaptım boş kovan. Tam yüz on üç adımdan Aktaş pompalıyla, Taktor pompalıyla tek atışta oldu.
Alalar. Aferin.
Ne diyorsun?
İri yüksek değil mi ha?
Meşgul.
Evet. Şimdi yüz üç, yüz on üç adımdan vurduğumuz domuz iyi bir erkek tekleme.
Kapağının orada yolun içinde. Tam on ikiden vurmuşsun abi.
Oo.
Helal sana.
Hemen onun üstündeki düzlükte yolun ortasında şu an.
Tam on ikiden vurmuşsun.
Evet. Evet, süper bir vuruş oldu, az kalsın.
Almıyor, açmıyor.
Tüfeğimize nazar değecekti.
Meşgul amına koyayım, ulaşılmıyor. Bir şeyler diyor.
Adem Bey gördün değil mi? yüz on üç adım nasıldı?
Helal olsun. Tek atışta tam on ikiden.
O da kalp mi? Kalbin olduğu yer mi daha doğrusu? Olmuş değil mi bu sefer? Vallahi tek atış hiç. Belki arkasında sürü vardı diye hiç kımıldamadım, ses çıkartmadım. He?
Dağın içine yukarı geldik ya abi. Tüfek falan attık.
He.
Ne kadar gezmiş ya dağın
Abi burada.
Abi köpek şu anda bunlar hep bizden kalkanlar.
Ama güzel domuz. Vallahi sizden Allah razı olsun. Elinize emeğinize sağlık. Güzel oldu. İyi bir tekleme. Şöyle tekleme olduğunu ispatlayak da.
Evet. Teklemeye vuran tüfeğimizle.
Evet, tekleme. Aktaş Taktor. Elinize emeğinize sağlık kardeşler. Sağ olun.
Size sağ olun abi.
Tekrar merhabalar. Şimdi akşam olmak üzere. Son süremizde beşinci bağlamızda Aydın kardeşimle Şamil kardeşim Hüseyin amca sürdüler. Fenomen Hüseyin emmi. Gayet süper bir av oldu. Aşağıda bir arkadaş vurdu iki tane, bir tane biri vurdu. Toplam bugünü on üç domuzda kapattık. Aydın Bey'in eline emanet sağlık. Aydın Bey bizim başkan yardımcımız. Sağ olsun bugün her şeyi o organize etti. Güzel bir av oldu. Başkan, hemen senin sözlerini kapatalım.
Arkadaşların emeğine sağlık abi. Önce arkadaşların emeğini de yemeyelim. Bugün köpeğimiz bir taneydi.
Evet.
Arkadaşların emeğiyle güzel bir av oldu. Herkesin eline emeğine sağlık. Güzel bir av oldu. Teşekkür ediyoruz.
Herkese teşekkürler, saygılar, sevgiler.
Evet arkadaşlar, bir tane olsun bizim olsun. Ee, şu anda sürüyü darmadağın ettik. Herhalde dört tane vuruldu. İki tane ormanda kaldı. Üç tane yollarda. Bakıyoruz şu anda onlara da. Hadi görüşürüz.
Elma atmadık.
Evet arkadaşlar, bugün gelmeyenler için ne diyorsunuz bakalım?
Arkadaşlar bugün Allah razı olsun. Şimdi Şadi, ondan sonra adı neydi onu senin?
Şamil.
Şamil, Aydın, gençler bugün güzel bir sürek yaptılar. Allah razı olsun. Bugün herhalde on iki, on iki mi oldu Aydın?
on iki on üç tane oldu abi.
on iki on üç tane Allah razı olsun.
on üç tane herhalde.
Ellerine, emeklerine sağlık. Tüfek atmayan herhalde bir benden Ertan kaldı.
Ertan'la Rıdvan kaldı.
Dursun çevirme bile tüfek attı.
Yeah.
Ben Çevirmeyle av yapıyorum, daha bir adet mermi attığını görmedim.
Aa, ilk defa diyor.
Bugün o adam bile mermi attı.
Adam diyor ki mermiler paslandı.
Paslandı diyor, evet, armadı.
Ama orada var ya, yaralı doğmuş çok var ha.
Evet.
Kan, her taraf kan içinde diyor Şadi.
Abi sürü çok kalabalık.
Ama beğene beğene attım diyor. Şey
Sen abi böyle güzel fenomenlik yaptın. Eyvallah. Süreye de yaptın, domuzlara da attın.
Ertan abimle de Rıdvan abimin eline sağlık. Güzel karnımızı doyurdular bugün bizim.
Allah razı olsun.
Ellerine emeğine sağlık.
Herkesin eline emeğine sağlık.
Haydi ısınanlar gidebiliriz yani. Akşam oldu abi.
ben Önce buradayım, duraktayım. Hüseyin abi.
Aydın e, yine aradı senin köpeğin sahibi. Abi ne zaman geleceksiniz? Gelirken bana bir domuz getirseniz.
Domuzlar bitti ayağı.
Evet sayın seyirciler. E, fenomenimiz yine bugün ahıra bağladım gelin, ahıra bağladım gelin, ev danası gibi vurun dedi. Hakikaten delin emeğine sahip. Bugünkü avı on üç domuzda Hüseyin emmimin sayesinde kapattık. Hüseyin emmi hemen videomuzu kapat, kapatalım.
Abi bugün çok güzel av oldu. Gelmeyenler artık kaybetti hakkını. Ama bir dahaki hafta yine buradayız. Çünkü bütün domuzlar burada. Yani bizim bu bölgenin bütün domuzları buradalar.
Çok kalabalık.
Haftaya bekliyorum herkesi burada.
Abi elinize, emeğinize sağlık.
İyi akşamlar.
Çok teşekkür ederiz. Evet, misafir kardeşlerimiz de geldi. Onlara da teşekkür ederiz. İyi akşamlar.
İyi akşamlar abi. Şu anda Dereli'ye köpek almaya gidiyorum.
Tamam abi.